Merhaba, gelin piyasadaki riskleri konuşalım öncelikle. Bakın şöyle bir bakmak lazım. Trump ne getirdi dünyaya? Şimdi Trump'ın aslında bir barış getireceğini konuşurken Rusya ile ilgili kesinlikle bir barış getiremedi. İsrail tarafında deseniz bir durgunluk var. İsrail ile Filistin arasındaki gerginlik azaldı ama savaş riski azaldı mı diyeceksiniz, o da belli değil. Çünkü İran'a sıçrayabilecek sonuçları var halen masada olan. Peki Trump dünyaya ne getirdi? Bir ticaret savaşı getirdi. Getirdiği ticaret savaşından şimdi kendisi çıkamıyor. Hatta Çin'den haber beklediklerini, Çin'in başkanının kendisini aradığını ifade eden Hazine Bakanı'nın açıklamaları yalanlanmasıyla birlikte ortada kaldıklarını görüyoruz. Neden Amerika'yı bu duruma düşürdüler? Tamamen ticaret savaşından normal tüccar gibi yaparak sıyrılabileceklerini zannettiler ama Çin öyle küçük bir devlet değil. Çin'le baş etmek de öyle kolay bir olay değil. Şimdi Kanada ile baş edebilirsiniz belki ama sonuç itibariyle koskoca Çin'le baş edemezsiniz. Edemiyorsunuz da. Peki Trump ne yapıyor? Her gün farklı bir adım atarak geri adımlar silsilesi şeklinde şu anda devam ediyor. Çin'le de görüşme isteğini 2-3 hafta içerisinde de belki bir anlaşma olacağını söylüyor ama ben size şöyle söyleyeyim. Çin kesinlikle bunu uzattıkça uzatacaktır. Neden uzatacaktır kısmında kendi çıkarlarının her seferinde bir zorbalık şeklinde elinden alınmaya çalışılması süreci var uzun zamandır. Amerika'da hem TikTok olayından hatırlayın hem diğer tarafta özellikle Çinli şirketlerin Amerika'da uğradığı zorbalıkları düşünürseniz bunların sonuçlarının artık bir cezasının kesilmesi zamanı gelmişti Çin açısından. Peki ne olacak dünyada? Öncelikle şöyle bakmak lazım. Bakın dünyada özellikle Amerika tarafında bir enflasyon yükselişiyle karşı karşıya kalacağız ilk etapta. Sonrasında ne olacak? Bakın sonrasında da enflasyon düşecek ama bu sefer de deflasyon tehlikesi olabilme riski var. Trump'ın yapacaklarıyla diyelim deflasyon olmadı, resesyon riski var. Yani önümüzde bir kaotik ortam var. Bunların üçünden hangisi gelirse gelsin Fed'in ne yapacağı da henüz belli değil. Bol para yapsa bir sorun, yapmasa bir sorun, faizleri indirse ayrı bir sorun. Yani faizleri indirdiğinizi düşünün ve dünyada ticaret savaşı olduğunu düşünün. Ne işe yarayacak bu faiz indirmeniz? Hiçbir işe yaramayacak. Daha fazla enflasyon yaratmanıza sebebiyet verecek. O yüzden tamamen Fed'in işinin çok zor olduğu bir dönemece giriyoruz. Trump krizde durur mu? Onda Fed başkanının görevden alınmasını ön plana çıkarmıştı biliyorsunuz. Geri plana attı ama bu tip başkanlar genelde geri adım atsa da bir sonraki hamlede yine konuyu açacaklardır. Yani dünyanın başına ördüğü çorap öyle kolay geçmeyecek. Peki biz bunu niye anlattık? Şimdi altın tarafında 3000 dolar geçildi. Geçildikten sonra herkes 3500'den altın inanılmaz düştü dedi. Geldiği yer 3300, halen ortada çok büyük bir düşüş yok. 2000 dolardan beri başlayan yükseliş 3000 doların üzerinde hızlandı ve belli bir köpük oluştu. O köpüğün şu anda durağanlaştığını görüyoruz. Yani belli bir çökelme dönemi olacak. O çökelme döneminden sonra altın yine gitmek zorunda. Bakın dünyadaki riskleri size saydım. Bunların öyle kolay kolay halının altına süpürülecek hali yok.
Yani daha önce yaptıkları gibi bankacılık krizi, Amerika'daki bankacılık krizini halı altına süpürdükleri gibi halı altına süpürecekleri ortada bir kriz yok. Daha büyük bir heybenin altında turp var diyelim. Türkler sever turp kelimesini kullanmayı. Yani heybenin altında daha büyük sorunlar var. Bu sorunlar kademe kademe çıktıkça dünya ekonomisinde de büyük kaotik ortamlar oluşabilme riski altının fiyatını yükseltmeye devam edecektir.